Ha bunlar.
Bunlar ki?
Bilgim yok. Audi.
Yok bunlar şey değil ya.
Sanırım bunlar da
Efendim araç tamamdır ya.
Cengiz Bey siz misiniz?
Tamamdır beyefendi.
Evet. Buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizi sormalı.
Biz de iyi. Bu arkadaşlar sizden mi ya?
Merhaba Vito Bey.
Bizden.
Ha Gaye Hanım merhabalar. Sizle bir görüşme talep etmiştik.
Evet aynen biz de geliyorduk tam.
Ha, hoş geldiniz.
Burada ne yapıyorsunuz böyle kalabalık?
Bir valla şey gelmiş, Cengiz Bey gelmiş, bir görelim dedik ya.
Ha evet, tanışmadınız değil mi?
Gelin gelin buyurun, yukarı geçelim buyurun.
Öyle bir De.
Buyurun buyurun. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz.
Ne oldu?
Ya şimdi Cengiz Bey'in adamları devamlı bizimkileri vuruyor.
Hayırdır?
Nasıl yapacağız Cengiz Bey?
Nasıl vuruyor?
Bilmiyorum ki, bir lastiğine sıkıyor, bir yolun kenarında bilmem ne de çekip kenara çekiyor. Üzüme giderken yakalıyor. Nedir sıkıntı ya Cengiz Bey?
Sizden olduk biz halde mi yapıyorlar bunu?
Evet, evet.
Ben anlatayım mı Cengiz amca?
Tabii anlat Ali'cim.
Dün bir olay yaşadık. O olayda bizim Melisa'yla Isabel var biliyorsun. Onları rahatsız etmişler sanırım. Arabayla takip etmişler. Sürekli düdük çalmışlar.
Ha şu mevzu evet.
Hı hı.
Ha evet ne buradaydım bu ara. Aynen.
Hı. Sonra hastanede bir uyardık biz. Dedik hani rahatsız oluyorlar. Kendileri de söylüyorlar bu tarzdan dolayı. Sonra orada bir bizim kendiye ırkçılık yapıldı. İşte güneşe çıktı yüzünü görelim siyahi olduğu için. Tüm bir meseleler oldu. Evet.
Güneşe çıktı görelim yüzünü falan.
Aynen. Irkçılık yapıldı.
Evet, orada bir takım terbiyesizlikler olmuş, doğru diyorsunuz. Peki bu tamamen farklı bir saatte olan çocuk çalışmaya giden çocuğun durdurulması olayına ne diyeceksiniz acaba?
Dün onda ben vardım gene.
Ne?
Onda da bizim Altay var. Altay'ı Fener'le dövmüşler herhalde. O uzun saçlı bir arkadaş da ismini hatırlamıyorum.
Uzun saçlı.
Hı hı. Dünkü üzümde bizim öyle bir olayımız var. Uzun saçlı mavi böyle uzun bir kıyafet sivit giyiyor.
Siz onun bizim adam olduğunu nasıl çıkardınız peki?
Sizin adam değil zaten. Size yönelik bir şey değildi. O adama yönelik bir şeydi.
Bizim adamı niye vuruyorsunuz madem bizimki değil de?
Yo, biz hangi kim terbiyesizlik yaptıysa ona cevap verdik. Sizin adama vermedik. Sizin mi değil mi haberimiz yok zaten. Eğer dünkü meseleyle aynıysa bizim meselemiz.
Bu arkadaş sizden mi?
Evet.
Bu arkadaşımız kimdir?
Okan.
Efendim abi.
Hangisi acaba?
Hangisi?
Şu arkadaş.
Talha ben.
Talha.
Ha tamam.
Anladım.
Tam bizden aynı.
Şimdi Cengiz Bey, yani bu devamlı kan dökülmesini nasıl çözeriz?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Vito Bey, karşılıklı bir şeyler var sonuçta değil mi ortalık? Sonuçta benim adamıma karşı da yapılan bir ırkçılık var.
Yok.
Vurulan. Yani siz olsanız siz de karşılık verirsiniz.
Şimdi bunlar ayrı olaylar.
Yalan mı yani?
Evet ama bu dediğiniz olayla bunlar ayrı olaylar.
Bekliyorum.
Yani üzüme giden bir tane adamın orada indirilip vurulması. Bunu anlamış değiliz ya.
Üzüme giden adamı yani sizin adamınız olduğunu bilmedikleri halde tutup da alnında Salvatore.
Siz önüne geleni vuruyor musunuz?
Yoksa soyadını bildiğimizden ya da sizi bildiğimizden dolayı olmadı bu olay.
Yani zaten bizi bilseniz bir şey yapamazsınız değil mi?
Niye bir şey yapamayalım?
Orasını bilemeyiz tabii de.
Motelde Vito Bey'in adamları karı kıza sulanıyor diye bir laf çıksa hoşunuza gider mi?
Heh, bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum.
Ya öyle bir şey diyemez birisi. Onu diyecek adamın ben zaten ağzını yüzünü okşarım.
Ya oluyorsa denir.
Vito Bey zaten siz çok kültürlü beyefendi bir adamsınız biliyorsunuz.
Götü yiyen desin derim ben de. Denirse cezası kesilir. Şimdi bizim adamlar kimseye sulanacak değil. Ama iki tane kendini bilmez kız gelip benim adamlarıma korna çalırsa, edepsizlik yaparlarsa cevabını alırlar. Önce kızlarınıza, kadınlarınıza sen sesini kes çocuk.
Önünü kırarlarsa
Önce kadınlarınıza edep öğreteceksiniz.
ben
Edepli bir şekilde takılacaklar. Bu bir.
edebi siz mi öğreteceksiniz bize?
İki. Ulan kes çocuk. Patronum var, sen ne giriyorsun, muhatap oluyorsun?
Vito Bey lütfen sesinizi yükseltmeyin.
Bağırmadan konuşursak, sesinizi yükseltmezseniz
Bir sakin, bir sakin lütfen.
Kadınlar edeplerini bildikçe bu erkekler de edepsizlik yaparsa bunların hepsinin cezasını vermekte hiçbir sıkıntı yok. Kim bizimkilerden bir terbiyesizlik yapıyorsa ben onları burada kendim vururum. Ama iki tane kız gelip arabalara çarpıp korna çalıyorsa, yanından bir araba gelip bizim arabalara kafadan giriyorsa kadınların arkasına sığınmayacaklar değil mi? Evet, bu işler böyledir.
Bence konu çarpıtılıyor.
Sen ne konuşuyorsun çocuk? Sen kimsin?
Ben Ali Sancı tanıştırayım
benim adamım
Ali Sancak.
kendimi.
Ha, sen birinin adamısın.
Aynen.
Ben adamın sahibiyle görüşürüm. Bir daha sesini kes, konuşma. Şimdi burada söylenecek şey şu.
sesinizi düşürürseniz sevinirim.
Cengiz Bey. Sizin kız arkadaşlarınıza, kızlarınıza, eşlerinize, tanıdığınız hanımefendilere birisi laf diyecekse onu ilk ben vururum.
Sesinizi düşürürseniz sevinirim. Ben sakin konuşuyorum sizinle.
Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Ama şimdi iki tane kız gelecek. Kendi halinde giden adamlara korna çalacak. Onlarla bir eğlenceye girişecek. Devamında bizimkiler özür dileme niyetiyle gidecekler. Orada hık mık biz size bilmem ne yapar çoğaltırız. Ondan sonra kadınlara bilmem ne denildi. Şimdi böyle olmaz. Hayır diyorum ki ben.
Biz de burada şey değiliz.
Adamları vurmak yerine gelirdiniz derdiniz ki. Bakın Vito Bey, senin adamların böyle bir terbiyesizlik yaptı. Ben derdim ki al silah, istediğini vur. Sizin adamınız terbiyesizlik yapıyor Cengiz Bey. Benim bir adamım size bir şey diyor mu?
Terbiyesizlik yapma. Sonuçta Sonuçta konuşuyor. Benim yeğenim o.
Tamam, usul böyle değildir ama sizin yeğeninizin usul edap bilmesi lazım önce.
Doğrudur tamam ama ben de sizin misafirinizim sonuçta değil mi burada? Yani ses yükseltmek hani
Sizin yeğeniniz devamlı ben sizinle muhatap olurken araya girerse bu kafayla mezara girer sizin yeğeniniz. Çünkü üslup bilmiyor, edep bilmiyor.
onu mezara sokacak kimseyi göremiyorum ben de.
Şimdi olayı ben yaşadığım için
Ya biz şu an
O
anlatmam normal.
istediğimiz an sizi burada paramparça ederiz beyler. Bunları geçin.
O kadar kolay değil o.
Değil mi? Çekin oğlum silahı.
kolay değil de.
Aynen.
Çekin silahları. Çek. Şimdi beyler, burada gücün kimde olduğunu anlamanız lazım. Sizi istediğim an burada yerle yeksan ederim.
Emin misiniz?
Yok ederim sizi burada.
Biter yani burada. Burada biter yani.
Ha, burada sizi paramparça ederim.
Vito Bey, Vito Bey, Vito Bey,
<laughs> Edemez miyim?
Edebiliyorsanız edin.
Vurun oğlum
Vito Bey.
Ondan
şunları.
Hayır, hayır, Vito
sonra
Vur vur
Bey, lütfen.
olacakları
Vito Bey,
vur vur vur.
ben karışmıyorum.
Vurun şunları. Vurun şunları lan.
Vito Bey,
Vur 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 vur.
Tanıyor musun sen?
Yanındakini de öldür. Can.
Benim adım. Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum.
Vito Bey, Vito Bey,
Vur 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 vur. Vur vur vur. Gaye Hanım'ı vurma.
Biz çenesi kopmuş çok bakıcık
Vito Bey, lütfen
Tamam dur.
gördük.
Bırak.
arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam bırak. Silahları koyun.
Ettik ya.